Değerli meclis üyesi arkadaşlarım, kıymetli misafirler, değerli arkadaşlar. Bugünkü meclis toplantımızı yoklamamızı yaparak başlatıyoruz.
Saygıdeğer Başkanım, kıymetli Hazirun, Akçaabat Belediye'miz Aralık-Ocak ayı meclis toplantımızın dördüncü birleşiminin yoklamasını alıyoruz. Cevdet Bayraktar, Davut Gerigelmez, Zübeyde Kazaz, Burak Ekici, Salih Tarakçı, Serkan Özdemir, Emre Akgün, Erhan Nadir, İsmet Krali, Murat Üçüncü, Yücel Öztürk, Satu Şahin, Hasan İleli, Osman Zeki Alşan, Selahattin Sarali, Muhammed Köse, Murat İşçi, Özkan Öztürk, Melikşah Atasoy, Ersel Ertem, Ahmet Öztürk, Aslan Güner, Mehmet Özbayrak, Aytekin Semerci, Erol Gedikli, Baki Moradoğlu, Musa Şahinkaya, Hakan Kuvvet, Tuncay Demirci, Hasan İnce Hasan.
Burada. Emre Akgün burada. Osman abi geldi. Buradaki burada olan arkadaşlarımız var ama biz gene okuyalım. Gerektiğinde iptal olurlar. Emre Akgün aha, burada değil mi Emre Akgün? Ö- Özkan Öztürk, Melikşah Atasoy, Aytekin Semerci, Baki Moradoğlu. İzinli sayılmalarını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Evet, meclisimizi yarın tamamlayacağız. Onu belirtmek istiyorum. Ee, İmar Komisyonu'ndan dosyalar gelecekti. Yarın inşallah onlar e, yarın halledeceğimiz e, maddeler olacak. Burada on yedinci maddedeyiz. Bir siz Mahmut okuyalım onu.
Zabıta personelinin iki bin yirmi üç yılı maktu mesailerinin belirlenmesinin görüşülmesi.
Bunu bugün görüşmemize gerek. Ha öyle mi? Tamam. Tamam. Bu e, resmi gazetede yayınlandığı şekliyle kabul edeceğiz bunu arkadaşlar. Oylarınızı ha ne? bin üç yüz yirmi beş lira öyle mi? Tamam.
Resmi gazetede yayınlandığı şekliyle oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Şimdi bizim bir tane şeyimiz kaldı, e, maddemiz kaldı, gündem maddemiz kaldı. Bir de komisyondan gelecek olan e, maddelerimiz olacak. İsterseniz burada gündem olarak tamamlayalım. Yarın diğerleriyle beraber tamamlanmış oluruz. E, meclisimizi, meclisimizi kapatabiliriz ama bunun dışında gündeme dair ya da gündem dışı bir şey söylemek isteyen arkadaşım olursa buyurun Sayın Osman Zeki Alşan.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri arkadaşlarım, sayın müdürlerim, değerli misafirler. Tabii iki bin yirmi üç yılının ilk toplantısı olduğu için ben e, ilk etapta top, e, şey alamadık, e, söz almadım. Şimdi onu değerlendirmek için ara, e, konuşuyoruz.
Buyurun.
Şimdi iki bin yirmi iki yılında önemli iki tane konu var. Ben onu buradan söylemek istedim. Birincisi hani TOGG'un e, seri üretime geçilmesi. İkincisi de e, jet motorlu insansız savaş uçağının e, başarıyla uçuşunu e, ben özellikle belirtmek için e, sizlerle paylaşmak, paylaşmak istiyorum. Bir de iki bin yirmi üç yılının hani e, Türk Yüzyılı olarak başlangıcını e, size özellikle paylaşayım. Çünkü çok önemli bir bizim için de iki bin yirmi üç yılı belki bizim Türk e, kesim için çok önemli bir e, başlangıçtır. E, bunu çok özellikle size söylemek istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ee, hatırlayacaksınızdır. Cumhuriyet'in yetmiş beşinci yılını çok e, yani üçüncü çeyreğini böyle bir heyecanla kutlamıştık. Malum Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulalı, Cumhuriyet ilan edileli e, yüz yıl doldu. İkinci yüzyıla başlayacağız Allah izin verirse. Bütün bu milatlar hepimiz için çok önemli, çok değerli. Elbette ki önümüzdeki yüzyıl ve sonrasındaki yüzyıllar ilelebet payidar kalacak olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti için çok parlak geçsin inşallah. Bu hepimizin ortak temennisidir. Bunda en ufak bir beis yok. Teşekkür ediyorum. Ayrıca bu insansız savaş uçağı hususu da yine hatırlattınız, sağ olasınız. Benim de şahsen çok önemsediğim ve çok değerli bulduğum bir şey. Ama orada önemsediğim şey daha çok şöyle. Ben de affınıza sığınarak fikirlerimi ifade edeyim. Şimdi bu teknolojinin gelişmesini sağlayan insanlara bakıyorsunuz. Gepegenç insanlar. Bunlar bizim çocuklarımız, gençlerimiz. Bu vatanın evlatları, bu toprakların evlatları. Biz bu topraklardan istendiğinde, istenildiğinde nelerin çıkabileceğine hep beraber şahitlik ediyoruz. Biz çocuklarımıza gereken desteği verdiğimizde milli ve manevi değerlerle yüklü olan bu insanlar çok büyük şeyler başarabilirler. Başarıyorlar zaten. Bunları bize gösteriyorlar. Biz de bu Ortaya çıkan teknolojiyi bizzat <laughs> yaşayarak çocuklarımıza anlatacağız. Onlar da kendi çocuklarına inşallah. Yalnız ben şuna inandım artık. Yani teknoloji geliştirmek önemli bir şey ama teknoloji geliştirmekten daha önemlisi insan yetiştirmek. Yani ait olduğu milleti temsil edebilecek, ait olduğu kültürü üzerinde taşıyabilecek, milliyet ve maneviyatla dolu gençler yetiştirdikten sonra o teknolojik gelişmeler bir anlam ifade ediyor. Yoksa yakaladığınız o teknolojiyi, bu bahsettiğim şeyler eksik kaldığında başkaları için de çok rahat üretebilirsiniz veya parasını veren sizi çok rahat kendi ülkesine götürebilir ve o teknolojiyi kendilerine üretmenizi sağlayabilir. Dolayısıyla önce insan yetiştirelim, sonra teknoloji geliştiririz Allah'ın izniyle. Geliştiriyoruz zaten. Vesile oldunuz, teşekkür ederim. Bir şey daha, buyurun.
Ben bir ekleme yapmak istiyorum. Şimdi bunları yapılanları, emeği geçenleri hepsini muhakkak takdir etmek gerekiyor. Mesela yapılan işin süpersonik modeli de şu anda yapılıyor.
Hı hı.
Bunlarda binlerce insanın emeği var. Bu insanlar bizim çocuklarımız. Bunu takdir etmek veya dünyanın takdir ettiğini bizim de takdir etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ha, bu ülkemizin değeridir.
Şüphesiz.
E bunu dünyada belki örnekleri olmadan bunu yapmak çok önemli. Yani bunu e, bence gurur duymamız gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Hepimiz gurur duyuyoruz.
Sağ olun.
Evet. Bu ülkede bu işle gurur duymayan yoktur diye düşünüyorum ya da öyle ümit ediyorum. Ha, yoktur ama ara sıra, arada sırada bu sizin sizin o içinizdeki arkadaşlar niye bu konuda bu kadar üzerinize alın? Lütfen. <laughs> Tuncay abi, Erol Gedikli. <laughs> Er Şimdi şöyle söyleyeyim. Şu var. Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim. Normalde Osman Zeki Alşan'ın söylediği bu hepimiz için çok büyük, büyük gururdur dediğinde bu hepimiz için söylendi olarak anladım onu ben. Siz niye öyle bir savunmaya geçtiniz onu anlayamadım. Ama şunu, şunu belirteyim. Maalesef.
Ama siyasi eleştiri yaptığımız zaman, ama biz Kızıl Elma yaptık dediğimiz zaman bu sefer
Yok yok. O şimdi Tuncay Bey.
yetenekli gençlerinin ürettiği bir şey.
Teşekkür ederim.
Bunu siyaseten alıp
Ama o gençlerin arkasında çok güç, o gençlerin arkasında çok güçlü bir siyasi irade olmadan başarılmıyor bunlar. Gözünüzü seveyim.
güçlü siyasi irade değil.
Siyasi irade değil. Bu arkadaşlar bunu başarmışlar, yetenekliler.
Ne?
Şimdi adam altın madalya aldığı zaman biz bizim sayemizde aldı derseniz olmaz yani.
Şöyle söyleyelim. Yok yok uzatmayalım. Ben keseyim. Ben, ben kapatayım. Yani şey yapmasın. Amacından uzaklaşmasın. Esprileşiyoruz şu anda. Espriden çıkmasın. Ama şunu söyleyeyim.
Canlı yayında
Evet tamam, onu kapatabiliriz arkadaşlar. Sohbet edebiliriz. Tamam.